bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da Şişe Cam Topluluğu'na bağlı Cam Elyaf Sanayi Şirketi'nin bir markası olarak sektöre katılan B T M, bugün önder kimliğiyle hedeflerine koşarken zengin, kaliteli ve çağdaş ürün yelpazesiyle yapı sektörünün çıtasını daha da yükseğe çıkarıyor. Türkiye'de su yalıtımı deyince akla gelen ilk marka olan B T M, İzmir Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki modern tesislerinde on dokuz bin metrekaresi kapalı, toplam elli iki bin beş yüz metrekarelik alanda dünya standartlarında üretim yapmaya devam ediyor. B T M Grup şirketlerinden olan Polpan K Z ise Kazakistan'da ısı yalıtım levhaları ve su yalıtım ürünleri üretimi yapıyor. Su yalıtımında öncü bir marka olan B T M, kaliteli membranları ve likit su yalıtım ürünleriyle güvenilir su yalıtımının önemine dikkat çekiyor. Çatı kaplamalarında ise B T M Shingle'la yapılarınıza estetik ve dayanıklı çözümler getiriyor. Oluklu bitümlü çatı kaplama levhası Korubit güçlü yüzey yapısıyla pratik ve ekonomik çözümler sunuyor. Isı yalıtımında Polpan X P S Extrude polistren levhalarıyla yola devam eden firmamız, yeşil çatı ürünleriyle doğayı koruyarak gelecek nesillere sağlıklı yaşam alanları bırakma hedefinde ilerliyor. B T M Laboratuvarı iki bin on yedi yılından bu yana sektöründeki ilk ArGe merkezi özelliğini taşıyor. yirmi iki personeliyle yirmi altı ArGe projesi yönetmekte olup, patent ve marka tescil sayısında da liderliğini sürdürüyor. B T M, G E S projeleriyle üretim tesislerinin elektrik ihtiyacının yüzde otuzunu güneşten karşılıyor.
Avrupa Yeşil Mutabakatı gereği karbon sıfır hedefi doğrultusunda diğer tüm tesislerinde de enerji verimli yatırımlarına tüm hızıyla devam ediyor. Gelecekte düşük karbonlu ürünlerle çevreye ve topluma olan sorumluluğunu yerine getirme planları olan B T M, TÜBİTAK, UNIDO, T T G V ve İSKA onaylı birçok projeyi gerçekleştiriyor. Yıllardır edindiği bilgi birikimiyle sektörde öncü olmayı ve ulusal, uluslararası pazarda rekabet etmeyi hedefliyor. B T M geniş ürün yelpazesiyle bugün yedi bölge müdürlüğü, iki yüz elliyi aşan yetkili satıcısıyla tüm Türkiye'de, dünyada ise beş kıtada altmış beş ülkede varlığını sürdürüyor. Ürünleri Avrupa'nın büyük yapı marketlerinde son tüketiciyle buluşuyor. Konusunda uzman teknik personeliyle gerek son kullanıcıya, gerekse yüklenici ve müşavir firmalara teknik desteğini her daim veriyor. Geleceğin mühendis ve mimarlarına yönelik eğitimlerini sürdürerek sıkı bağlar kuruyor. B T M, hiç dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar ilkesinden hareketle ürün gamını sürekli genişleterek sektöre yenilikçi ürünler sunarak kaliteli ürünler üretmeye devam ediyor. B T M, yapılara hayat veren çözümler.